Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Aklınızdaki kişi ve siz. Çok yakın geçmişinizde biraz böyle e, soğuk rüzgarlar esmiş olabilir aklınızdaki kişiyle ama şu önünüzdeki bir iki hafta içerisinde e, yani o kişiyle çok hayırlı, iyi, güzel adımlar atacaksınız. Aklınızdaki kişi e, böyle beşli bir vade içerisinde bir şeyleri kazanmış, artık emin olmuş bazı şeylerden ve o yüzden artık sizinle birlikte e, iyi yönde, hayırlı bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Her ikiniz için de hayırlı olacak. İsminde R harfi bulunan bir kişiyle kapalı bir ortamda, böyle büyük bir yer ama e, o büyük yerden çıkarları olan bir kişi var ve sizi o yüzden oraya davet edebilirler. Burada iki tane çocuk görüyorum, kız çocuğu. Bu e, çocuklarla alakalı e, güzel gelişmeler olacak ve siz de mutlu olacaksınız. Size emanet edilen bir şeyler var. Söz olabilir. Yani e, bir eşya olabilir. Siz de bunları iade etmek isteyebilirsiniz veyahut tam tersi olabilir. Çok güzel hayırlı haberler alacaksınız. Bir miktar para geçecek elinize ve çok daha emin adımlarla ilerleyeceksiniz. İsminde Z harfi bulunan bir kişiyle sınanacaksınız. Yani geçmişinizden gelen bir kişiyle alakalı bazı sıkıntılarınız var ve sizin bu kişiye karşı nasıl davranacağınız çok önemli arkadaşlar. Öyle kısa kısa yolculuklarınız var. Bir yerlere gitmek zorundasınız ve gideceksiniz. Yani dönem dönemde eğer çalışıyorsanız iş yerinizde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama bunları atlatar, atlatırsanız sonu çok ferah arkadaşlar. Eğer çalışmıyorsanız da yakın zamanda üçlü bir vade içerisinde isminde E harfi olan bir e, yerle alakalı bir haber gelecek size.
İsminde A harfi bulunan bir kişiyle alakalı sizi sıkıntılı görüyorum. Kafanızda soru işaretleri var ve herkese açamıyorsunuz o konu her neyse. Ama e, ikili vade içerisinde bir bayan size istemeden de olsa bazı şeyler, bir şeylerden bahsedecek ve sizin aklınızdaki sorulardan artık kurtulacaksınız ve daha rahat hissedeceksiniz kendinizi. Böyle dağlık, tepelik bir yer var görüyorum arkadaş. Çok çok huzurlu, sakin bir yer. iki üç kişi gidiyorsunuz oraya ve çok güzel geçireceğiniz zamanlar var sevdiklerinizle. İsminde V, M ve M harfi bulunan e, kişiler var çevrenizde. A ve J harfi bulunan isminde kişiler de var. Yani toplu kalabalık bir yerlere de gidebilirsiniz. Güzel hareketli bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Aklınıza her eseni yapmayın derim. Danışın derim. Yoksa yani sizin yapmak istediklerinizle çevrenizdekilerin biraz uymayabilir. Yani fikirleriniz. O yüzden ertelenebilir veyahut e, uygulanamayabilir. Bir erkekten e, böyle bir uyarı alacaksınız. Sizden yaşça büyük biri. Bu kişiye çok dikkat edin. Korkuyorsunuz da hatta böyle. Ama bu kişi sizin hayrınıza olacak şeyler söyleyecek. Onu iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.